Merhabalar değerli izleyenler, Fenerbahçe TV ekranlarında Antalya kampının 3. gününde yeni bir günün röportajıyla sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe'miz sezonun bundan sonraki kısmı için Antalya kampında yaptığı antrenmanlarla, çalışmalarla hazırlıklarını sürdürürken biz de futbolcularımızla röportajlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün de Bright Osayi Samuel bizlerle birlikte olacak ve tercümede bizlere Saruhan Karaman yardımcı olacak. Kampı, sezonun bundan sonraki kısmı ile ilgili görüşlerini alacağız Bright'tan ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle bir kez daha hoş geldin diyelim. Yoğun geçen kamp programı içerisinde çalışmalar devam ediyor Saruhan. Takımımız yoğun tempoda antrenmanlarını sürdürüyor. Neler söyleyecek? Öncelikle kampla ilgili görüşlerini, düşüncelerini alalım Bright'ın. Sonrasında devam edelim.
First of all, welcome. We are doing intensive trainings here. And what can you say about this camp?
I mean, it's good. We have a new coach and he wants to put his way of playing. And I feel with us being away from distractions and just us together for a whole week, we can improve and learn from what he wants to show us. So it's been good. It's also been hard, which is obviously expected. But overall, for me, I'm enjoying it. I'm starting to play in my position, which is important. And yeah, like I said, it's been good so far.
Evet, şu an itibariyle iyi bir kamp ortamı geçirdiğimizi ifade edebilirim. Yeni bir hocayla çalışıyoruz ve onun isteklerini, onun bizden oynamamızı istediği stilde oynamak için gayret ediyoruz. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve tabii ki de bu kamp içerisinde kendimizi geliştirip öğreneceğimiz noktalar olacak. Tabii ki de zorlu bir kamp oluyor, yoğun bir kamp oluyor. Zaten beklenen de buydu. Ama nihayetinde ben şu anda yaptığımız antrenmanlardan, buradaki ortamdan gayet keyif aldığımı söyleyebilirim. Ben de kendi pozisyonum için çalışmalarımı sürdürüyorum. Şu ana kadar her şeyin yolunda olduğunu söyleyebilirim.
Evet, her şey yolunda şu ana kadar Bright'ın da söylediği gibi çalışmalar yoğun tempoda devam ediyor. Aynı zamanda takım içerisinde tabii kamp ortamları birlik ve beraberliği de daha fazlalaştırıyor. Bu anlamda neler söyleyecek takım arkadaşlarıyla ilgili?
So these kinds of camps are also providing the solidarity and togetherness among the players. So what can you say about this situation and about your teammates and about the ambience in the team in this way?
Personally, I think even before the camp, I think we have a very good group, a group where everyone tries to make each other improve. And yeah, like I said, the group has always been good. But I feel with us being here a week without our families and friends, we have to be together. There's times when we're not training, we're just in the room talking and keep that Just everyone being close to each other and learning from each other, which has been good. And I think the chemistry is very important. And if you can have a good chemistry here, then we can take it to each game, and it will really be beneficial for the games that we've got.
Evet, kişisel olarak düşüncem bu kamptan önce de daha önceki periyotlarda da zaten iyi bir grup olduğumuzu düşünüyordum. Hala da aynı fikirdeyim. Tabii ki herkes burada birbirine yardımcı oluyor. Birbirimizi geliştirebilmek açısından iyi bir gruba sahip olduğumuzu düşünüyorum. Uzun süredir buradaki ortamdan dolayı, buradaki idman çalışmalarımızdan dolayı ailemizden ve arkadaşlarımızdan uzaktayız ve tabii ki de burada olduğumuz süre zarfında da birlikte kalmamız, birlikte olmamız gerekiyor. Beraber zaman geçirmemiz gerekiyor. Herkesin de birbirine güvendiğini, inandığını düşünüyorum. Bu noktada kimya da çok önemli. Takım içerisindeki kimya da çok önemli. Yakalayacağımız, kuracağımız iyi kimya ile beraber bunları maçlara yansıtmak istiyoruz. Dolayısıyla bu geçireceğimiz kampta bizler açısından faydalı olacaktır.
Aslında kendisi özetlerken satır aralarında söyledi. Bununla ilgili teknik direktörümüz İsmail Kartal da açıklamalarda bulunmuştu. Birlikte mücadele edeceğiz, birlik olacağız, kazanma alışkanlığımızı yeniden oluşturacağız ve sezonun bundan sonra kalan kısmındaki hedeflerimize ulaşacağız dedi. Hemen bunu da sormak istiyorum. Sezonun bundan sonrasıyla ilgili neler söyler? 3 kulvarda yolumuza devam ediyoruz ve hedeflerimiz her zaman en sonuna kadar zorlamak ve ulaşmak. Bunun için neler diyecek?
So, as you mentioned before in your sentences, as our head coach also expressed this before, that we are going to fight together for the targets and we have to get the habit of the winning all together for the rest of the season in order to reach our targets. So what can you say about for the rest of the season, because we are also competing in the three contests, in the three competition. So what would you like to say about the rest of the season?
I think for every competition that we're in, no matter how hard it is or how close we are to the targets, it's still a competition that we want to win. Primarily, I think the targets for us is to win one or two cups. I think the Conference League is a chance that we can win, and the Turkish Cup. And with the league, we have to keep believing. Every game, every week you see teams drop points. So for us, you have to focus on ourselves and get that winning mentality. And I think if you can do that, then things can go away. And yeah, like I said, we'll keep fighting, we keep working hard in the training ground and try to implement what the new coach wants us to do.
Evet, bulunduğumuz kulvarlarda tabii ki de mücadelemizi sürdüreceğiz. Her ne kadar şu an içerisinde bulunduğumuz ortam, durum zor olsa da biz tabii ki de bulunduğumuz her kulvarda hedefimiz daima kazanmaktır. Sonuna kadar gitmektir. Sezonun geri kalanı içinde şu anda alabileceğimiz bir ya da iki kupa var.
Ve bu kupaları alabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle Konferans Ligi'nde de aynı şekilde bu başarıyı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde Türkiye Kupası da bu hedeflerden bir tanesi. Ligde de inanmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü rakiplerimizin de olası puan kayıpları olacaktır. Dolayısıyla kendimize odaklanmamız gerekiyor bu noktada ve bu şekilde bu mantaliteyle beraber ilerlememiz gerekiyor ve sıkı çalışmayı sürdürmemiz gerekiyor. Aynı şekilde teknik direktörümüzün bizden uygulamamızı istediği şeyleri de yerine getirmek için çabalamaya devam etmeliyiz.
Evet. İyi başladığımız bir sezon, ardından inişler çıkışlar, istemediğimiz sonuçlar da aldık. Evet, skorlara baktığımızda şu an belki istediğimiz noktada da değiliz lig sıralaması için konuşmak gerekirse. Tabii böyle bu atmosferde de olumsuz yorumlar, olumsuz konuşmalar takım üzerinde de çok fazla oluyor. Eminim ki bunları da tabii ki takip ediyor futbolcularımız da. Ama her şeye rağmen birlikte hareket ederek bunların üstesinden geleceğimizi de hep söylüyorlar. Bu anlamda o yorumlar, takım üzerine kurulan o olumsuz hava, camianın belki de bu işin içerisine çekilmesi, bunlarla ilgili neler söyleyecek?
So even though we began well to the season, and then things didn't go as we wanted. We are not in the position that we desired, that we wanted. So because of the situation, there are also some bad comments and negative comments on us. So, but you're always emphasizing that we have to stay together to fight against these situations. So what would you like to say about this situation, this bad and negative comments and this atmosphere which is created?
From who? From who?
Kim tarafından yapılan bu yorumlar, olumsuz yorumlar?
Kamuoyu tarafından.
From the public.
I mean, it's our job. Our job is to just play football and win games. And regardless if we win or lose, you're always going to get comments from the public. Sometimes when you win, everyone's happy, and when you lose, everyone's angry. So that's just normal. For me, I just don't try and make those things affect my football, because at the end of the day, it's all down to me, and you can't let anything out from the outside, which is out of your control, to affect you. And I think all the players understand that. I feel like if you can keep winning and keep that winning mentality, then the environment is much, much better. So for us, we know what our targets are, and as long as we can keep working hard and trying to achieve those targets, then the environment from outside of us will be better, and people will talk more positive things about us.
Evet, açıkçası zor bir iş. Bizler futbol oynuyoruz ve her zaman kazanmaya gayret gösteriyoruz oynadığımız maçlarda. Ama sonuçlardan bağımsız olarak bu tip olayların, bu tip konuların her zaman olacağını düşünüyorum. Bu tip yorumların her zaman olacağını düşünüyorum. Çünkü kazandığınızda insanlar haliyle mutlu olacaklardır. Kaybettiğinizde de haliyle insanlar ya da kamuoyu mutsuz olacaktır. Ama kişisel olarak bu yorumların, bu negatif yorumların benim futbolumu etkilediğini düşünmüyorum. Çünkü bu olan olaylar benim kontrolümde olan olaylar değil. Bizler kazanmaya devam etmemiz gerekiyor. Kazanma mantalitesiyle devam etmemiz gerekiyor. Eğer bunu sağlayabilirsek tabii ki de çevrede oluşan bu yorumlar daha olumlu bir havaya bürünecektir. Çalıştıkça ve istediğiniz hedeflere ulaşmaya başladıkça da çevrenizdeki bu yorumlar daha olumlu bir hale dönecektir. Benim düşüncem bu yönde.
Evet, Bright'ın da söylediği gibi oluşturulmaya çalışan o olumsuz havaya rağmen Bright'ın da ortaya koyduğu performans taraftarlarımız ve camiamız tarafından da büyük bir beğeni ve alkış alıyor. Zaman zaman maçlarda farklı pozisyonlarda oynuyor. Görev verilen her noktada da en iyisini ortaya koyduğunu görüyoruz. Bunlar için neler söyleyecek? Zaman zaman farklı pozisyonlarda oynamak ama her zaman elinden gelenin en fazlasını sahaya yansıtmak. Gerçekten dediğim gibi taraftarlarımız da bu özelliğini çok beğeniyor onun. Nasıl özetler kendisini?
So even though this atmosphere is being created by the environment, you are fighting against this. And our fans and our club are also appreciating your performance a lot that you're showing on the pitch. You also played in different positions on the pitch. So what would you like to say about this? Because you're always doing your best, you're always trying to do your best when you're playing in a different position, even though you play in a different position. What would you like to say about this?
I mean, ideally, throughout my whole career, I've always been an attacking winger, that's just how I've started my career. But I feel, especially when Victor Pereira came and he made me understand that there's other positions that I can play. And for me, it's not a problem because I feel if I can play in numerous positions, then it shows my capabilities in playing in different positions and what I can do. I feel under Victor Pereira, I've learned the defensive side so much, so much better compared to any other manager. So for me, it's a positive. I can't complain about that. But like I said, I'm a offensive winger, and for me, my strengths are to take players on and show my confidence week in, week out. And I feel in the last few games I've started to show my confidence and not let it affect me. But for me now, it's just to get goals and assists, and I think that's the main thing for me. My dad's always watching me, and that's all he cares for. If I could play, I can have a good game, but if I'm not assisting or scoring, then I'm not doing my job to the T. So, like I said, I'm enjoying it, especially now that I'm playing in my ideal position. And now it's just up to me to be consistent game by game and keep having a better performance each game that I play and try and help the team as much as I can.
Evet, ben kariyerim boyunca kanat oyuncusu olarak görev aldım. Fakat Pereira geldikten sonra bu konuda benim öğrendiğim şeyler oldu. Benim açımdan farklı pozisyonlarda oynamak hiçbir sorun yaratmıyor. Çünkü bu benim potansiyelimi, kabiliyetimi gösteren de bir unsur aynı zamanda. Pereira Hoca geldikten sonra onunla çalıştığımız dönemlerde diğer hocalara göre, çalıştığım diğer hocalara göre kıyaslarsam defansif yönümü daha da geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu konuda ondan çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla bu konuya pozitif bakıyorum bu anlamda. Şikayet edemem bu noktadan dolayı. Ben söylemiş olduğum gibi ofansif kanat oyuncusuyum. Ama işim daima özgüvenli bir şekilde görevimi yerine getirmek, sahada neler yapabileceğimi özgüvenli bir şekilde göstermek istiyorum. Son maçlarda da bunu bir nebze daha fazla gösterebildiğimi düşünüyorum. Gol ve asist anlamında takımıma katkı sağlamak mantalitesiyle hareket ediyorum. Evet, iyi maçlar çıkardığımı düşünüyorum ama aynı zamanda asist ve gol yapmak da takıma bu anlamda yardım etmek de çok değerli. Eğer asist ve gol anlamında iyi bir maç çıkarmış olmanıza rağmen asist ve gol anlamında takımınıza katkı sağlayamıyorsanız bu tam anlamıyla görevinizi yerine getirmemiş olduğunuzu gösterebilir. Benim düşünceme göre bu böyle. Ben şu an durumdan dolayı gayet keyif alıyorum. Tabii ki oynayacağım futbol bana bağlı ve bunu ben istikrarlı bir şekilde sürdürmem gerekiyor. Daha iyi bir performans sergileyerek takımıma yardım etmek istiyorum en üst düzeyde.
Evet. Performans anlamında evet, oldukça başarılı. Az önce de söylediğim gibi bir kez daha tekrarlayacağım. Taraftarlarımız, camiamız, futbol severler tarafından da beğeni ve alkış alıyor. Bunun yanı sıra şunu da gözlemliyoruz. İlk zamanlarda biraz daha böyle sakin, sessiz bir Bright görürdük. Hem saha içinde hem saha dışında. Ama şimdi saha içerisinde de biraz daha fazla sorumluluk alan, biraz daha o yükü omuzlayan bir Bright görüyoruz. Bu da hem kendi kişisel gelişimi ve hem de içinde bulunduğumuz atmosferin etkisi diyebilir miyiz? Ne der?
So, as I said before, we appreciate you a lot for the performance that you're showing on the pitch. If we compare your moods to the first time that you came here, you were more quiet and you were more calm when you came in here the first time. But after time, when you spent time here, you started to take responsibility and you didn't become quiet on the pitch too. So this is also about the atmosphere that we are in. So what would you like to say about this? Because also it's also contributing to your personal development. What would you like to say about this situation, this changement?
Yeah, I think it's crucial. I think for me, Obviously, I'm at a new club, new environment, so it always takes time to gel with the players, the coach, and just the environment that you're in. But I feel like I've been here for a year now. I'm starting to get used to the players, and especially with the new coach now. And for me, it's a big thing because once I feel I can be confident around people, then my real football will start to show. And I feel in the last few weeks, I've been starting to have a bit of more confidence compared to my previous games. And for me, I think it's just the start. I still feel that I've got a lot more to show everyone. I still think I've got another 40-50% to show everyone the real me and what I'm capable of doing. And I believe in myself. Like I said, I'm always someone that believes in my ability, and I just need to keep working hard and showing everyone what I can do, and that's the main thing. So like I said, I can't wait for the rest of the season. I believe it will be a very positive one, even though we haven't started off well. I still believe we can end it on a very positive season. So, yeah.
Evet, bu gerçekten önemli. Tabii ki yeni bir yere geldiğiniz zaman, yeni bir ortama geldiğiniz zaman bu anlamda bu noktaların gelişmesi birazcık daha süreç alabilecek şeyler. Çünkü zaman alabilecek durumlar bunlar. Ben alıştığımı düşünüyorum şu an itibariyle. Geçirdiğim zamanlardan sonra aynı şekilde yeni bir hocamız var. Onunla da aynı şekilde iletişimimiz kuvvetli ve ona da alıştım. Tabii ki büyük bir şey bu sizler için ve en önemli şey aslında güvenle oynayabilmek, özgüvenli bir şekilde sahada oyununuzu yansıtabilmek. Şu an itibariyle geçmiş dönemlere göre kendimi daha özgüvenli hissettiğimi söyleyebilirim. Önceki maçlara göre daha özgüvenli olduğumu söyleyebilirim. Bu benim için şu an itibariyle bir başlangıç. Daha çok pozitif şeyler gösterebileceğimi düşünüyorum. Çünkü kendi kabiliyetimi biliyorum ve kendime inanarak bunu göstermek istiyorum. Taraftarlarımıza ve bizi izleyen herkese ne kadar iyi bir performans ortaya koyacağımı, daha çok üstüne koyarak bu performansı sergileyebileceğimi göstermek istiyorum. Sezonun geri kalanı içinde pozitif duygulara hakimim. Her ne kadar kötü maçlar çıkarmış olsak da dolayısıyla şu an itibariyle pozitif bir düşüncede olduğumu ifade edebilirim.
Harika. Yine hemen o satır aralarından devam etmek gerekirse hocamız İsmail Kartal kendisi de söyledi, futbolcularımızla gerçekten çok yakından ilgileniyor, onlarla konuşuyor, onların sahada neler yapmak istediğini, neler yapabileceğini görüşüyor. Bu anlamda İsmail Hoca'yla iletişimi hem kendi adına hem takım adına neler söyleyecek bu konuyla ilgili olarak?
So, speaking of our head coach, he's also interesting a lot with the players, and he's always showing to the players what he wants, how he wants to play on the pitch, and he's also reacting you well, he's acting you well in this way. So what would you like to say about the communication between you and the head coach?
I think the communication has been fantastic ever since he's been here. I've had no issues. Personally, for me, I feel like with the one-to-ones I've had to him, he's just told me to believe in myself and just show why Fenerbahçe brought me in the first place. So I think for me that's just key, because now I believe that the more I can train, the more confidence I can get, and the more I can show people how good I can be. So as a group, I feel like he's also been demanding. He says what he wants and he knows what he wants, so he wants to implement his way of playing football. And I think not just me, but everyone in the team has taken into account. And yeah, like training's always been hard ever since he's come, but I also feel it's very important because with the amount of games that we have next month is going to be very crucial, and everyone has to be ready. So like I said, ever since he's been here, it's been good.
Evet, fantastik, harika bir iletişimimiz var. Hoca geldiğinden bu yana aramızda. Hiçbir problem, kafama takılan hiçbir soru işareti yok, bunu söyleyebilirim. Bireysel olarak yaptığımız görüşmede hocayla kendime inanmamı özellikle söyledi. Kendime daha çok inanmamı söyledi bana. Neden Fenerbahçe'nin beni buraya getirdiğini bilmemi, anlamamı ve bu noktada çalışmamı söyledi. Benden bunu talep etti. Ben de daha fazla özgüven elde ederek bunu ortaya koymak istiyorum. Ne kadar iyi olduğumu, neler yapabileceğimi saha içerisinde göstermek istiyorum. Grup olarak da aynı şekilde, sadece bireysel anlamda değil, grup olarak da teknik direktörümüz, futbolcu arkadaşlarımla beraber konuşuyorlar ve bizden yerine getirmemizi istediği şeyleri bizlere ifade ediyor. Herkes de bizzat görüşüyor ve isteklerini söylüyor. O geldiği zamandan bu yana gerçekten sıkı, yoğun idmanlar geçiriyoruz. Ama bence böyle de geçirmemiz lazım. Bu nokta da önemli. Çünkü gelecek ay bizim için gerçekten yoğun bir takvim olacak, yoğun maç trafiği olacak. Dolayısıyla herkesin hazır hissetmesi gerekiyor bu anlamda.
Evet, herkesin hazır olması gerekiyor. Bright'ın da söylediği gibi bundan sonraki haftalarda oynayacağımız karşılaşmalarda başarıyı elde edebilmemiz için, başarılı sonuçlar alabilmemiz için tabii takımımızın sahada alacağı başarılar taraftarlarımızı mutlu edecek. Onların mutlu olması takımımıza çok daha büyük pozitif anlamda bir hava yaratacak. Taraftarlarımıza bundan sonraki süreçle ilgili neler söylemek ister? Onlardan isteği, beklentisi nedir? Bunu da alalım ve böylelikle röportajı da yavaş yavaş sonlandıralım.
As you said before, everyone has to be ready for the next month because it's going to be intensive match period. And when we achieve our goals, when we are becoming successful, it will also make happy our fans, our supporters, and we will also be reflected from this support because we will also be happy with their support and with their happiness. What would you like to say to our supporters, to our fans? What is your expectation from our fans? And with this question, we end this interview.
Just keep believing in us. I think they can see that we're working hard. I understand when they get frustrated because, as a fan myself, the team are not doing well, I'll get frustrated myself. So I can understand from their point of view, but like I said, we're fighting, and I think everyone gives 100%, which is the most important thing. And I feel like if we're all together, just with the fans as well, then the chances of us winning games and achieving our targets is even more greater. So that's all I can really say. I mean, ever since I've been here, the support has been crazy. They've always supported us, even in our bad times. I still think that they support us, and like I said, as long as they are with us, then you know that they're basically our 12th man. So whenever we're playing, and we're hearing the noise, it gives us more confidence and gives us more chance of winning. So yeah, that's what I can say.
Bizlere inanmaya devam etsinler. Çünkü biz gerçekten sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Evet, onları çok iyi bir şekilde anlıyorum. Onlar da üzgünler, hayal kırıklıkları yaşıyorlar elde ettiğimiz neticelerden dolayı. Ama ben de bireysel olarak takım arkadaşlarım gibi öyle hissediyorum, mutsuz hissediyorum aldığımız kötü neticelerden sonra. Dolayısıyla onların bakış açılarını, onların duygularını çok iyi anlayabiliyorum. Ama burada herkes gerçekten %100'ünü sergiliyor saha içerisinde ve saha dışında. Biz beraber olursak hedefe daha sağlıklı, daha istikrarlı bir şekilde yürüyebileceğimizi düşünüyorum. Buraya geldiğim zamandan itibaren gerçekten harika bir destek görüyorum taraftarlardan. Bunu hissediyoruz hep birlikte. Maç kaybetsek de kazansak da sürekli olarak desteklerini bizlerle paylaşıyorlar. İyi ve kötü zamanlarda bizlerle beraber oluyorlar. Eğer bizlere inanmaya devam ederlerse çok daha iyi maçlar çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Zira bunun da bize özgüven katacağını düşünüyorum ve bu özgüvenle beraber kazanma ihtimalimizin de çok daha artacağına inanıyorum.
Kazanırken de Bright'ın goller ve asistlerle de bu sürece devam edeceğine inanıyorum ve istiyorum.
Yes. I also want like this.
Yes, yes, of course. I think it's very important for me. I'm my old team. I used to have a bet with a few of my friends, and we have like celebrations, and every game we'll think of a different celebration, and that's something I would like to do here. Of every game having a chance to assist or score and be showing my celebration. So I can't wait.
Evet, tabii ki bu çok önemli benim açımdan da. Eski takımımda oynarken attığımız gollerde, asistlerde takım arkadaşlarımla beraber her gol, her asist için farklı kutlamalarda, farklı gol kutlamalarında bulunuyorduk. Burada da aynı şekilde yaptığım asistlerle, gollerle farklı kutlamalar, farklı gol kutlamaları yapmak istiyorum. Bunu da sabırsızlıkla bekliyorum.
Harika. Çok teşekkür ediyorum.
Thank you so much.
Thank you.
Bright'a. Evet değerli izleyenler, Antalya kampında Fenerbahçe'miz hazırlıklarını sürdürüyor. Biz de bugün Bright Osayi Samuel'le günün röportajında onun görüşlerini, sezonla ilgili, bundan sonrasıyla ilgili düşüncelerini sizlere aktardık ve böylelikle yayınımızın ve programımızın sonuna geldik. Bir başka günün röportajında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.